Mevlüt Bey'le yakın çalıştık eğitimlerde, diğer çalışmalarda, toplantılarda.
Muhakkak bu görev alanı içerisinde olan işte Samsun, e, Amasya, Çorum, Tokat illerine muhakkak çok güzel hizmetler yapmıştır.
Buradaki nöbetim on buçuk yıl sürdü. Bundan önce başka Tarım Bakanlığı'nda başka vazifeler aldım ama burada Cenab-ı Hak bize öyle bir nöbet nasip etti ki kurucu genel sekreterlikle beraber yaklaşık bir buçuk katrilyonluk kaynak kullandık. Ve bugüne kadar alnımızın akıyla tek bir dava açılmadan bu bir buçuk katrilyonluk kaynağı tamamladık.
E, malumlarınız yani yaklaşık Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, hatta şu anda içinde bulunduğumuz Haziran ayında bütün dünyada ve ülkemizde Covid on dokuz sürecini hep beraber yaşadık. Hala da yaşamaya devam ediyoruz bir taraftan. Bununla ilgili ülkemizde yoğun bir mücadele dönemi oldu. Bugün itibariyle dünyada yaklaşık Covid on dokuz vaka sayısı hepinizin malumları on milyonu aştı. Vefat sayısı da beş yüz bin aştı bugün itibariyle. Tabii bu dönemde Kalkınma Ajansımızın kaynakları da bu Covid on dokuz ile ilgili mücadeleye destek verme şeklinde bu konuda buna paralel çalışmalarımız oldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın da koordinasyonunda, onların koordinasyonu doğrultusunda buna yönelik çalışmalar oldu. Fakat şu anda pandemi süreci artık yavaş yavaş sona eriyor. Sona yaklaşıyoruz. Yeni normalleşme dönemine giriyoruz. Yeni normal, normalleşme dönemiyle beraber bölgemizdeki illerde de yine katma değerli üretim, kaliteli eğitim, mesleki eğitim, yatırım altyapısının iyileştirilmesi, girişimcilik gibi konularda e, sosyal ve ekonomik sorunların çözümüne yönelik, yönelik olarak da e, yeni dönem faaliyet planları şekillenmiş olacak. E, bugünkü yine yönetim kurulumuzun gündeminde e, teknik ve fizibilite desteğiyle ilgili konular da görüşülüp karara bağlanacak. E, Daha önceden biliyorsunuz teknik ve fizibilite desteklerinden sadece kamu kurum ve kuruluşlarımız faydalanabiliyordu. Bugünkü gündemimizde kamu kurum ve kuruluşlarının yanında kar amacı güden kuruluşların da bu kapsama alınması, onların da faydalanmasıyla ilgili konular gündeme gelecek. Yine bir başka konu da Kalkınma Ajansımızdaki araçlarla ilgili. Bu konuda Kalkınma Ajansımızın takdirine sunulacak. Ben toplantıya iştiraklerinizden dolayı Sayın Valilerimize, belediye başkanlarımıza, İl Genel Meclis Başkanlarımıza, Sanayi ve Ticaret Odası Başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.